Destina, seni seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun.
Destina, doğum günün kutlu olsun.
Destina, seni çok seviyoruz. Ad günün kutlu olsun.
Destina, doğum günün kutlu olsun. Seni seviyoruz.
Destina, doğum günün kutlu olsun. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun Destina. Seni seviyoruz.
Doğum günün kutlu olsun Destina. İyi ki varsın.
İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun Destina. Yeni yaşın mutlu olsun Destina. Bir dilek tut gerçek olsun Destina. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Destina. Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun. Hayatının her anına neşe dolsun.